Sivil toplum kuruluşlarında iyilik ne anlama geliyor, nereye doğru evriliyor? Ve o alan çok konforlu ve biz gece başımızı yastığa koyduğumuzda etki yaratmış olmaktan çok iyi hisset, iyilik tarafında durmuş olmayı manen tercih edebiliyoruz. Ama bu e, sorunları çözüyor mu? Çok emin değilim.
Yani gündelik hayatımızda çok önemsediğimiz değerler olan merhamet, saygı, iyilik neden sivil toplumda işimizin bir parçası değil, başarı kriterlerimizin içinde değil diye düşünmeye başladım. Bu buluşmanın benim için ayrı bir önemi var. Çünkü iyilik üzerine düşünme yolculuğum benim kendi sivil toplumdaki deneyim ve sorgulamalarımla biraz başladı.
Sivil toplum alanı kötülükten, kirlilikten kaçılıp sığınılan bir yer gibi oluyor. Ben bunun aslında problemli bir bakış olduğunu tartışmaya çalıştım yazıda ve bunu tartışmaya açmaya çalıştım. Bu sivil topluma bir ahlaki üstünlük e, iddiası getiriyor.
Bir defa yani iyilik vardır. Bunu hatırlamak zorunda olmamız bana çok ilginç geliyor Ahu Hanım. Yani bu kadar önemli bir meseleyi konuşacak dilimiz yok. Herkes utangaç utangaç iyilikten falan bahsediyor. Ee, iyilikten bahsetmek naif bir şey. Ee, iyilik vardır, yaygındır, önemlidir demek sadece iyilik vardır demek değil. Kötülük de var şüphesiz. Ve bunu da konuşmamız gerekiyor. Hatta sadece iyiliği konuşursak, kötülüğe vereceğimiz tepkiyi konuşmazsak son derece de yanlış bir şey yapmış oluruz.
Yani, e, sonuçta sivil toplum Türkiye'deki diğer e, sektörlerden veya diğer alanlardan farklı bir yer değil. Kendinizi ideolojik e, veya dini e, görüş olarak kendinizi bir yerde iyi konumlandırırsanız karşınızdakiler otomatikman kötü oluyor. Kategorik olarak hiç kimse biz iyilerdeniz diyemez. Kendinizi iyilik, iyiliğin sahibi veya işte iyilik yapan olarak konumlandırdığınızda karşınızdakiyle eşit ilişki kuramıyorsunuz.
İyilik sivil toplumun neresinde de de e, aslında Hakan'ın yazısında bahsettiği, yani farklılıkların e, diyalog içinde olabileceği tek yer e, burası. Aslı aslında bu biricik yeri korumak e, olmalı diye düşünüyorum. E, şimdi burada bir imtiyaz durumu var. Yani eğer ki siz başkasının iyiliği için çalışabilecek durumdaysanız e, çok büyük ihtimalle bir imtiyaz sahibisiniz. E, aslında e, dinliyor muyuz? Biz kendimiz bildiklerimizi sorgulamaya açık mıyız? Değişmeye açık mıyız? Sivil toplumda emek veren kişiler olarak. E, hani bunu da düşünmemiz lazım diye düşünüyorum.